Arkadaşlar günaydın. Bugün biraz kapalı bir Polonya gününe uyandık ve yine kahvaltı yapacağız. Domatesimizi kestik. Saliha ile ben şey yapıyoruz. Mantarlı biberli yumurta. Yana çay. Reçelimiz var. Açarım. Selenay deniyorum bölümünde şöyle altılı paket bir atıştırmalık aldım. Fındık kremalı. Şu an Zeynep benim tripodum. Böyle rulo kat gibi ve çok lezzetli.
Çok yumuşak.
Evet ve içi böyle yumuşacık. İçi de dolu bayağı. Türkiye'de böyle dolu şeylerin içini çok koymuyorlar. Ama bu güzel. Ben bunu alırım. Arkadaşlar 6.
Kaç tane çıkıyor içinden?
Sarar. Selenay deniyor. <laughs> Mangolu Pepsi. Bir de ananası denemiştik. Şimdi mangolu.
Pineapple daha iyi sanki ya.
Bu daha aromatik. Pineapple çok şeydi. Şeker şekerdi. Bu biraz daha böyle.
Bunda daha fazla Pepsi tadı geliyor.
Aynen, buna daha kola tadı alıyorsun. Ama yine de hala Cherry Coke bence number one şu an.
Bence de.
Şimdi bizim mentorlarımız gelmiş. Hanna Maria ve Mustafa. Onlarla evrakları dolduracağız. Markete gidiyoruz yine. Bütün Erasmus bizim markete gitmeyle geçecek ama işte.
Yine. Her gün gittik harbiden ha.
Hava soğuk. Böyle bir ayaz çıkmış. Ve mini etek, crop giyen kızlar.
Biz ilk gün ne aldık da?
Şimdi bu markete de ilk defa girecek. Lidl. Sok, Azerice'de bildiğim kadarıyla meyve suyu. Burada da meyve suyu. Arkadaşlar buradaki Rossmann'da şarap satılıyor.
8 zloty.
Nivea. Beleş.
Yeminle beleş.
Vallahi beleş. Paramı çekince geleceğim.
Şuna bak.
Ve
Ulan şeyler donmasın diye içine koyayım dedim koca poşete.
<laughs> Benim ekmek arkadaş.
Poşet bagete bakalım. Fransa bagetine.
Bana bir ucundan şurayı karnım kazındı. <laughs>
Isır amına koyayım.
Bana bir parça bölsene.
Arasına koyarsın Nutella'yı.
Arkadaşlar ben kendime Nutella aldım, tamam mı? Ve inanılmaz merak ediyorum. Buradaki Nutella'nın tadı nasıl? Çok fazla fındık tadı geliyor.
Hmm.
Hı hı. Yemin ederim ki abartmıyorum. Çok güzel. O fındığın tadı falan. Türkiye'dekinden farklıymış gerçekten buradaki Nutella. Girişteki kadına morning dedim. Kadın bana günaydın dedi. Ben de ona günaydın dedim.
Günaydın mı dedi? Oha.
Evet, bu giriş, bizim girişte bir tane kadın var. Aa, yağmur yağıyor.
Ben tam onu mesaj atacaktım.
Tamam dur. Girişteki kadın yabancı bu da ama Türkiye'ye çok fazla tatile falan gelmiş. O yüzden günaydın dedi bana. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık, size gösterdiğim şeyi. Okula toplantıya gidiyoruz. Yağmur yağıyor. Otobüsten indik. Şimdi toplantının olduğu yere gidiyoruz. Burası aynı zamanda galiba bizim derslerimizi alacağımız yermiş. Ama şu an tam olarak nereye gidiyoruz bilmiyorum. Şu kilise. Şimdi bir tane binaya geldik. Yanımızda müzik enstitüsü var. Burası galiba eğitim. Or English. Niye çıkıyoruz? Why did we get out?
This is not English department. This is geography and music department.
Oh, okay.
This is English department.
Okay. This is English department. Burası Katedra Filoloji diyor. Toplantıdan çıktık. <laughs> Şimdi şöyle oldu. Hava şu anda bize göre soğuk. Ama adam dedi ki şu anki bu hava küresel ısınmadan dolayı böyle. Bu hava dedi Nisan'da falan çok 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 daha soğuk olacak dedi. Ondan sonra derslerimizin hepsi bu binada olacakmış.
Practical English diye bir ders var. Practical 1'den 10'a kadar. Mustafa Hoca bizimkini 8 olarak eşleştirmiş. Biz biraz daha galiba C1, C2 bir ders alacağız. O biraz göz korkuttu. Nasıl olacak bilmiyorum. Gezme muhabbetine de şöyle bir şey söyledi adam. Dedi ki Mayıs'ta bunların iki tane uzun tatilleri varmış. Birisi dini bir şeymiş, birisi bir şeyler dedi, anlamadım. Onları değerlendirin. Mayıs'ta hava da güzel oluyor dedi. Biz o Mayıs'ın uzun tatilin birinde bence İtalya'ya gideriz diye düşünüyorum. Diğerinde ne yaparız bilmiyorum. Belki Fransa olabilir. Ondan sonra başka pek tatilleri yok ve dedi ki elinizden gelen kadar derslere katılın. Dedim ki ben de hani biz nasıl gezeceğiz <laughs> o zaman. O da dedi ki derslere yani hocaya önceden haber etmek gerekiyormuş. Ben sizin dersinize girmeyeceğim. Böyle böyle şuraya uçağım var. Ama bunu önceden haber etmek gerekiyormuş. Ve o girmediğin derse de şey yapmak gerekiyor. Hani atıyorum ben pazartesi günkü derse girmedim. Ama o gün o pazartesi günkü derste bir ödev, sunum, bir paper bir şey verildi falan. Onu yapıp teslim etmem gerekiyor. Ve hani dedi her hoca belki bir net, belki iki kere hani buna hak verir. Yoksa şey derler, hayırdır siz buraya okumaya mı geldiniz yoksa gezmeye mi geldiniz getirirler. Hayırdır bu travel lesson mı derler dedi. Onu bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. Şu an hala ders programımız elimize yok. Cumartesi falan hallolur dedi. Umarım cumalarımız boş olur. Cumalar boş olursa 3 günlük falan güzel bence geziler düzenlenir. Ama sonrasını bilmiyorum. Garip. Çok garip. Bir tane beleşe müze bulduk. <laughs>
İngilizce yazmıyor mu?
Ama her şey Lehçe.
1961.
Pardon, Arap Şükrü'den <laughs> bir şey çalabilir misiniz?
Alamıyoruz maalesef.
Portrait of Charles Forbes'un portresiymiş. Portrait of Prosper bir şey. Selam.
Bu. Sofistike müze gezimizde 3. katımıza çıktık. Oha, bura 5 katlıymış. Şu an asansörde aşağı iniyoruz. Üstümüzdekileri çıkarıp aşağı vermemiz gerekiyormuş. Resimleri çalmayalım diye. Lan ben koca resmi nereye koyacağım? Şimdi biz üstümüzdekileri <laughs> aşağı teslim ettik. Burası pastel boya müzesiymiş ve hani İngilizce bir açıklama gördük. Orada diyor ki hani burası çok loş bir yer. Bu pastel boyalar loş ışıkta daha işte kendini gösteriyormuş, bir şeyler oluyormuş falan filan. O yüzden böyle bir şey seçmişler. Ama hiçbir tablonun açıklamasını okuyamıyoruz. Sadece göz gezdiriyoruz. Çünkü yok öyle bir bilgi. Sarıkamış. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çok güzel duruyor. En çok bunu beğenmiş bile olabilirim şu an. <laughs> Samet buradan geçerken gözlerini kapatıp geçti. Burada biraz new çalışmalar <laughs> var. Müzeden çıktık şimdi ve hava gerçekten çok soğuk ve yağmur tükürüyor. Yağmur yağmıyor. Şimdi paramız kısıtlı ve biz burada nerede ne ucuza ne içilir yenir bilmediğimiz için <laughs> McDonald's var burada. İçinde kafesi de var. Buraya geldik. Bakacağız. Arkadaşlar burası da pahalı. Yani sadece birkaç menü uygun fiyatlı ama biz aç değiliz. Bir tane uygulama indirdik işte. Bende vardı, onu lehçeye çevirdim. Oradan galiba bir kahve bir de kruvasan alacağız 10 zloty'ye. Tek uygun şey o çünkü. Biz McDonald's'ta hiçbir şey almadık. <laughs> Şimdi burada bir tane market var. Adı Aldı. Şaka. Aldı. Market geze geze bir hal olduk ama şimdi bir de buraya bakacağız. Bunların ekmeği yokmuş. Bunlar ekmek alacak kendilerine. Belki ben de ucuza bir şey bulursam bir şey alabilirim yiyecek. Akşam bu arada 8'de caz konseri var bizim yan yurtta. Adam zaten bizi konser verecek olanlardan bir tanesi. Bizi ilk gün gittiğimiz markette şey yapmıştı. Bizimle tanışmıştı. Ve davet etmişti. Doğruymuş. Biz onu kolpa zannetmiştik. Doğruymuş. Şimdi ben bunu ben size bir vlogda göstermiştim. Bu ayıcıklı olan. Türkiye'de havuçlusu falan vardı. Çocukken çok seviyordum diye. Hiçbir markette havuçlusu yok ama mangolusunu Güzel. Güzel ama benim o çocukken içtiğim havuçlu olan efsaneydi. Bunu bilerek bir de bunu aldım ki şey hani bunu su şişesi olarak kullanacağım. Çünkü burada dışarılarda hayrat yok. <laughs> Su içemiyorsunuz. Su çok pahalı dışarıda. O yüzden en mantıklısı böyle bir şişe taşımak yanınızda. Ben de bunu aldım. Buradaki fiyatlar da böyle. İlgilenen arkadaşlar için. Yurt yolundayız. Yurda gidiyoruz şimdi. Bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Benim konuşma çok kaydı. Hava 3 derece gösteriyor. Düz 3. Ama bu düz 3 derece Tokat'ın bence eksi 2'si. Hani anlatabiliyor muyum? Çok soğuk. Şimdi arkadaşlar <laughs> bugün akşam yemeği menümüzde nugget ve makarna. Nuggetlarımız biraz yandı. Makarnamız da çok lapa. <laughs>
Sağlık olsun.
Ben yapayım.
Bugün de böyle hep güzel yapmak zorunda
Canınız sağ olsun.
Tamam bana koyma yeter.
mıyız? Değiliz.
Yarın güzel yeriz.
Bu ne oğlum, çok koydun bana.
Yarın da güzel yeriz.
Çok yapmışsınız. Yiyeceğiz yiyeceğiz. Ya yersin yer.
Yersiniz.
Nasıl yaptın?
Dün de böyle yaptım ama dün daha güzel oldu.
Dün daha azdı çünkü sanırım.
<laughs>
Bunda yarısı şey olmuş, yarısı olmamış.
Yoğurtlayacağım artık.
Yoğurt almış. Adı yoğurt. Ama Greek değil. Greekler daha pahalıymış. O da dümdüz bir yoğurt almış.
Hayır, milliyetçi duygularımdan ötürü onu almadım.
Nasıl? Tamam.
Param olmadığından. <laughs>
Anlat abla tadını, YouTube ailesini merak ediyor.
Okey. Tabii ki bizimki daha iyi. Ben çok beğenemedim bu yoğurdu.
Bir ev.
Arkadaşlar şimdi yurdun karşı binası olan diğer yurttaki caz konserine gidiyoruz. Bakalım nasıl bu first time.
First time.
First time.
First time jazz konserimiz. Bakalım.
Say night and night and kiss me. Just hold me tight and tell me you miss me. While I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Real love and let you high to heaven. All the questions that kill love, I'll let you down to hell. So when the story's complete, I see the evening sunset.
I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down.
But I won't look for.
Arkadaşlar Mami kendine kız buldu. Mami çak. Helal lan Mami.
Başardık.
<laughs> Normalde sözüm vardı. Ben ayarlayacaktım. Ben bir bok beceremedim. <laughs> Kendi başının çaresine baktı. Şimdi Mami'nin kız bulmaya hikayesini geçersek, bir kenara bırakırsak. Konser çok keyifliydi. Yani tahminimden çok daha eğlenceli geçti. Caz çok dinliyor muyum? Hayır. Birkaç tane Spotify'da beğendim. 3-5 şarkı var. Ama güzel. Yani çok yetenekli öğrenciler çıkıp şarkı falan da söylediler. Güzeldi yani. Şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Bir tane kızla tanıştım. Kazak kız. Ve hani Selenay Kuralay Insta'dan takipleştik. Ben Kuralay'ın ne olduğunu çok merak ediyordum ve internetten araştırdığımda eski Türkçe'de ceylan demekmiş diye öğrenmiştim. Ondan sonra kız dedi ki Kuralay dedi bizim dilimizde dedi bir hayvan adı, biliyor musun dedi. Ben dedim ki evet. Ve Kazaklarda Kuralay kız ismiymiş. Hani biz nasıl kızlara ceylan adı koyuyorsak onlar da Kuralay koyuyorlarmış. Bayağı kızların adı Kuralay'mış. Arkadaşlar ben çok Türk'üm, tamam mı? Ben inanılmaz Türk çıktım. İnanılmaz mutlu etti bu beni. Ben de soyadımın hep böyle bunun onaylanmasını istiyordum, bu bilginin. Bugüne nasipmiş. Gökçe için rahat olsun. %100 Türk kanı. Kuralay. Soyadımı daha çok sevdim şu an. Selenay deniyor. Böyle bir mozaik pasta mı? Yok değil, rulo pasta.
Güzel mi?
Hı hı. Güzel. Keşke ben de bundan alsaydım.
Ya dur bekle.
Müthiş diyemem ama güzel.
Hemen deneyeyim.
Beyazı çok güzel. Dondurma gibi. Günaydın YouTube ailesi. Bugün günlerden Perşembe ve ben evimden ayrılalı tam bir hafta olmuş. Çok garip. Çok garip. Neyse. Şimdi Salih Agil kahvaltı hazırlıyor. Bulaşıkları ben yıkamaya karar verdim. Ve sesim hala böyle bir borazan gibi çıkıyor. <clears throat> Neyse. Ne diyecektim? Bugün saat şu an burada 11:50.
2.30'da toplantımız var yine. Kendimi iş kadını gibi hissediyorum ama işte ona gideceğiz bir. Onun dışında da bir işimiz. Bir de markete gideceğiz yine. Her gün olduğu gibi. Yumurtamız yok ortak. Bir de içeceğimiz bitti. Ondan sonra ne yaparız hiçbir fikrim yok. Ama burada bir thrift shop varmış. Bizim o geçen burgere sosunu benzettiğim dürümcünün orada. Kebap Center'ın yanında mı ne? Ve perşembeleri galiba indirim mi ne oluyormuş ekstradan. Belki oralara gideriz. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Öyle. Merhabalar. Hazırlandık. Ya ben hazırlandım. Diğerlerini bekliyorum şu an. O şeye gideceğiz. Erasmus toplantısına gideceğiz. Bakalım bugün neler anlatacaklar. Sürekli toplantı var. Yarın da var galiba. Yani hafta sonu cumartesi günü Baltık Denizi'ne gitmeyi planlıyoruz. Ki gideriz büyük ihtimalle. Şu anlık bu kadar. Dünyanın en kısa toplantısıydı. Bu bizim Erasmus koordinatörümüz. Birden şlap diye milleti çektiğim için ceza yiyeceğim. Arımaya bar arkadaşlar. Şimdi bunlar post ofisine gidiyor, tamam mı? Bak kalabalığa bak. Anasını satayım. Şu ikisi bizim mentörlerimiz. Hanna ve Mustafa. <laughs> Uyuma bak. Onlar öğrenci kartlarının paralarını ödeyecekler. Ama Zeynep, ben, Muhammed Samet ödeyemeyeceğiz çünkü bizim yanımızda IBAN numarası yok. Biz yurtta bırakmıştık. Hani bir öğrenelim falan diye gidiyoruz peşlerine. Ve 30 zloty. Benim şu an öyle bir param yok ona vermek için. İnşallah pazartesi salı olacak param. Sonra oradan markete gideceğiz dediğim gibi toplu bir şekilde. Oradan da yine söylediğim gibi inşallah dükkan dükkan bir şeyler gezeriz. Öyle. Arkadaşlar burada üst geçit yok. Burada alt geçit var. <laughs> For people. İnsanlar alt geçitten böyle bir manav kurmuşlar. Ben param olunca... Aa, incir var burada. Çıktık bak tekrar. Şey gibi, metrodan sanki çıkıyormuşsun gibi. Şey ne diyecektim. Param olunca kendime blueberry ile ahududu alacağım. İnanılmaz iyi duruyorlar. <laughs> Parasızlık zor bir şeymiş.
İlk thrift shop'unu yaptık.
<laughs> Şuradan bir thrift shop bulduk.
<laughs>
Ve Zeynep'le birer tane kazak aldık kendimize. 6'şer zlotiden. 6 zloty, 6 6 zloty.
Bence ucuz.
Bak şu an.
50 lira falan ediyor sanırım.
Evet. Yani bence iyi 6 zloty. Euro bazında düşünürsen 1 euro falan yapıyor herhalde.
Aynen.
Ya ucuz. Ya Türk lirasıyla da 48 lira yapıyor. Ben kendi kazağımı beğendim. Benlik bir kazak. Ama bunları bir 3 tur falan yıkatmak <laughs> lazım.
Ben de evet. Sen hemen kaşınmaya başladı çünkü.
Benim bir OKB'm tuttu. İçeride var ya, anlatamam. Her yerim kaşınmaya başladı.
Bak.
<laughs> Öyle pis değiller bu arada. Hatta deterjan kokuyor yani kıyafetler.
Pis değil bu arada.
Hatta ben hani bunlar yıkanmış mı diye sordum. Yıkanmadı dedi.
Bir tık ellerken ben de şey oldum da.
Yani psikolojik galiba. Dışarıdayız, acıktım. Ben kendime 69 kuruşa ekmek aldım yemek için. Ben 69 kuruşluk ekmeğimi yerken yere kırıntılar dökülüyor. Bunlar da benim kırıntılardan nasipleniyorlar. Bayağı bir doyurdum. Bakın şimdi.
Yeah, I'm Polish.
Şimdi marketten çıktık.
I mean, I have Ukrainian ancestors, but I'm born raised Polish.
Mentorumuzla yürüyoruz ve biraz sohbet falan ettik.
<laughs> Family is also here.
Belki biraz onu da çekebilirim. This is my mentor Hannah.
Hello. Yes.
<laughs> She is so cute and she is so helpful.
Oh, you're so cute too.
<laughs> We are so lucky to have her.
No, I'm happy to help you.
<laughs> Thank you.
Yeah.
Bilin bakalım neredeyiz? Marketteyiz. Başka nerede olacağız? Demin benimle dalga geçtiler. Burada galiba bu bir hazır çorba ve diyor ki 4 porje. Ben dedim ki bence bu 4 porsiyon dedim. Götümden salladığım için bana güldüler. İngilizce bilen biri olsa şu an çok güzel olur. Selam arkadaşlar. Yurda geldik ve benim görevim yemek yapma görevinde sebze doğramak. Çünkü pilav yapmayı bilmiyorum. Buna utanıyor muyum? Biraz. Sözde buraya gelmeden önce pilav yapmayı öğrenecektim. Bu bıçağın hangi tarafı kesiyor? Ama öğrenemedim. Ama Saliha biliyor Allah'a şükür. O yüzden ben de doğrama işlerini yapıyorum ama bu bıçakla çok zor. Yani böyle bıçak mı olur anasını satayım. Gayış gibi ağzımıza <laughs> gelmesin. Aklıma Gökçe geliyor. Too hard. Biraz sohbet ederiz diye düşündüm. Tavuk sote yapacağız. Anne, ben burada tavuk yemeye de alıştım bu arada. Yumurta yemeye de alıştım. Ama haşlanmış yumurtayı hala bana kimse hiçbir kuvvet yediremez. Onu da söyleyeyim. Aç kalırım. Yine haşlanmış yumurta yemem. Böyle büyük konuşuyorum. Ama burada yumurtayı zaten içine bin bir envai çeşit şey koyduğumuz için Çok yumurta yumurta hissettirmiyor. Mantardır, biberdir, işte patatestir, bir şeylerdir falan. Bu bıçak beni çok yordu şu an. Bugün toplantı çok kısa sürdü. Bizi toplantı toplantı diye çağırıp 20 dakika konuşup bizi salıyorlar ve yarın sabah 8.30'da toplantımız varmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yarın şeyde gideceğiz. PESEL number almaya gideceğiz bir de, anasını satayım. İşimiz gücümüz. Bunlar oldu yani. Sonra <gasps> Hana işte bizimle ilgilendi, markete götürdü, birkaç önerilerde bulundu. Şehirde işte şuraya gidebilirsiniz falan. Güzel bir sushici önerdi. Zeynep karısı geldi.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Ya bu Mami'nin bıçağıyla çok zor bunları doğramak. Bıçak bıçak değil ki amına koyayım.
Makarna ısıtmaya gidiyorum bacım. Bye.
Bay bay. İşte Hanna bize etrafı falan gösterdi. Bir tane sushici önerdi bize. Burada hazır sushiler dondurulmuş 15 zloty. Hanna dedi ki bayağı dedi 30 zloty verip iki katını verip daha güzelini yiyebilirsiniz dedi. Ben hiç sushi yemedim ve ben hep böyle güzel bir yerde yemek için kendimi sakladım. Bu da biraz garip bir muhabbet oldu ama neyse. O yüzden o yerde deneyebilirim ilk sushi'mi. Mesela geçen bunlar işte aldılar salak oldukları için şey olarak donmuş. Ben dedim ki yok. Yok, ben hakiki yemek istiyorum. Abi bu bıçak gerçekten çok sıkıntı. Millet Erasmus'ta dilini geliştirmek için gelir. Ben buraya yemek skilllerimi geliştirmek için geldim. Hani böyle birisi gider de full Türklerle takılır, İngilizce öğrenemez geri döner de derler ya, nasıl öğrenemedin oğlum falan diye. Bana diyecekler ki nasıl öğrenemedin yemek yapmayı. <laughs> Yani neyse, konuyu değiştirelim. Bugün Hana'yla çok güzel sohbet ettim. Ya burada gerçekten Polonya'da İngilizce konuşabilen insan bulmak çok zor. Genel olarak Avrupa'da zor zaten. Yani tabii ki Almanya'da falan daha fazla ama hani ya konuşabiliyorlar bu arada. Hani şey değil. Bir şey sorduğunda sana yeri tarif edebiliyor. Ya da markette her şey lehçe yazıyor mesela. Bazen anlamıyoruz hangisi hangi etiket hangi kimin fiyatı. <laughs> Ve orada yardımcı falan oluyorlar. O kadar biliyorlar ama hani sohbet etmek istiyorsun, konuşmak istiyorsun. Hani bir de buralara kadar kalkmışım gelmişim anasını satayım. Hanna bu arada aynı zamanda İzmir'de okumuş bir ara Erasmus için Ekonomi Üniversitesi'nde. O yüzden birazcık çat pat yani 3-5 cümle falan Türkçe de biliyor ve anlayabiliyor. Bazen bir şey söylediğimde oha falan diyor bana.
Tatlı kız yani, onunla bugün bayağı sohbet ettim ve hani çok hoşuma gitti. Sonunda dedim oh be, birileriyle konuşabiliyoruz. Ve benim bunu galiba jülyen doğramam lazım. Burak öğretmişti. Ya jülyen doğramayı zaten hani biliyordum ama yani jülyenin ne olduğunu biliyorum ama yani şu tabağın içinde çok zor. Çok zor. Ben evde kesme tahtasında bile bazen zor doğruyorum bir şeyleri. Al al. <laughs> Gelinin duvağını kaldır.
Diğerini de açsana bize.
Selam. Vlogu burada kapatıyorum. Vlogu Selenay Deniyor'la kapatıyorum. Milka ahududulu çikolata. Zeynep'in bu arada, benim değil bu. Abla. Güzeldi, ben o kadar beğenmedim.
Bilmiyorum, ben beğendim.
Ateş düşürücü şurup tadı var.
Bilmiyorum, ben
Bugünlük bu kadardı. Yorum yapıp beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.